Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Londra Konferansı'nı işleyeceğiz. Birinci İnönü Savaşı'nın uluslararası sonuçlarından biridir zaten. Eğer hazırsanız şekerler, Londra Konferansı'na giriş yapalım. Evet arkadaşlar, Londra Konferansı 23 Şubat 12 Mart 1921 tarihleri arasında meydana geliyor konferansımız. Ben zaten bir önceki videoda sizi konferansa davet etmiştim biliyorsunuz. Umarım şu an videodasınızdır. Şimdi niye toplandı konferans? Çünkü bir kere Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin kurduğu düzenli ordu 1. İnönü Savaşı'nı kazanmış durumda. İtilaf devletleri 1. İnönü Savaşı'nda yıpranan Yunan ordusuna zaman kazandırmak istiyor arkadaşlar. Bu önemli. Çünkü Londra Konferansı'na TBMM'yi davet ediyorsan barış görüşmeleri var sonuçta. Burada ne karar çıkacağını bilmiyorsun. Savaşa devam edecek durumda değilsin zaten. Sevr Antlaşması'nın yumuşatılmış halini İtilaf devletleri TBMM'ye imzalatmak istiyor arkadaşlar. Tabi TBMM'nin Londra Konferansı'na katılma nedenleri neler? Çünkü sonuçta Türkiye Büyük Millet Meclisi herhangi bir sonuç alamayacağını biliyor konferanstan. Peki abi diyor ki hani niye katılıyorsun ki? Ben soruyorum sana abi niye katılıyorsun? Hemen cevaplıyorum arkadaşlar. Misak-ı Milli ve Türk Kurtuluş Savaşı'nın haklı davasını dünya kamuoyuna duyurmak istiyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. İtilaf devletlerinin Türkler barıştan yana değil, Türkler barışa yanaşmıyor gibi Avrupa'da yayılan propagandaları önlemek istiyor. Siyasi ve hukuki varlığını kabul ettirmek istiyor. Kime? İtilaf devletlerine. Tabi Londra Konferansı'nın TBMM hükümetini temsilen dönemin Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey katılıyor arkadaşlar. Bu da önemli. Bir de şu var. Mesela normalde tabi ben diyorum her zaman Londra Konferansı'na İstanbul hükümeti ile TBMM hükümeti aynı anda çağrılıyor. Bunun yorumunu yapacağım ama doğrudan bir davet olmadığı sürece Mustafa Kemal diyor ki biz katılmayız. Sonuçta İstanbul hükümeti üzerinden davet gönderiliyor arkadaşlar. <laughs> Bu çok çok önemli. Gülünecek bir şey yok. Çünkü gülünecek şey şurada aslında. İtilaf devletleri her iki hükümeti de birlikte çağırıp görüş ayrılığından faydalanmak istiyor. Bu çok komik bir durum. Yani iki tarafı şey yapacak, birbirine bırakacak ve görüş ayrılığından faydalanıp Sevr'i bize dayayacaklar. Ama yemezler. Şimdi bu konferansa İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, TBMM hükümeti ve İstanbul hükümeti katılıyor. Diyorlar ki İstanbul hükümetine gelirken TBMM hükümetini de getirin. Mustafa Kemal diyor ki doğrudan bir davet olmadan ben bu konferansa katılmam arkadaş. Niye? Çünkü Mustafa Kemal hukuki varlığını, TBMM'nin hukuki varlığını İtilaf devletlerine kabul ettirmek istiyor. İtilaf devletleri Londra Konferansı'na hem İstanbul hükümetini hem de TBMM hükümetini çağırıp, bak yine gülüyorum, görüş ayrılığından faydalanmak istiyorlar. Tabii Görüş ayrılığından faydalanıp kendi istekleri doğrultusunda karar aldırmak istiyorlar. Komik bir durum. <laughs> Tabii arkadaşlar konuşma yapmak için İstanbul hükümetini temsilen kim katılıyor bu konferansa? Tevfik Paşa. Tevfik Paşa kürsüye çıkıyor böyle. Suyundan bir yudum alıyor ve diyor ki ben sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi olan TBMM hükümeti temsilcisine bırakıyorum diyor. Şimdi bir hareket yapacaktım da yani. Hani <laughs> yakışmaz bize. İtilaf devletleri arkadaşlar orada mort oluyor yani. Hani böyle ne oluyor la dercesine tabii arkadaşlar bu girişimle, bu sözle Tevfik Paşa'nın bu davranışıyla İtilaf devletlerinin iki tarafı arasında görüş ayrılığından faydalanma isteği, hayalleri cımbırlop suya düşüyor. İtilaf devletleri Sevr Antlaşması'nda ufak tefek değişiklikler yapıp TBMM hükümetinin onayına sunulunca konferanstan herhangi bir sonuç alınamıyor arkadaşlar. Yani durum şu, diyor ki işte yani Ankara'yı değil de sana güneyden biraz daha bir şeyler vereyim diyor Osmanlı TBMM hükümetine. TBMM hükümeti diyor ki kardeşim orada dur, barışı bırak, savaşa devam. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Zaten Londra Konferansı kararlarının kabul edilmemesi 2. İnönü Savaşı'na yol açıyor. İtilaf devletleri TBMM hükümetini Londra Konferansı'yla hukuken tanıyor. Bak bu hukuken tanıma ne? Görüştün ya, iki taraf görüşüyorsa birbirini hukuken tanıyor diyebiliriz. TBMM Misak-ı Milli ve Türk Kurtuluş Savaşı'nın haklılığını dünya kamuoyuna duyurmuş oluyor ve TBMM Avrupa'da yayılan Türkler barıştan yana değil, Türkler barışa yanaşmıyor propagandalarına son vererek barış yanlısı olduğunu kanıtlamış oluyor. Önemlidir. Arkadaşlar TBMM bağımsızlığa ve ülke bütünlüğüne aykırı olan Londra Konferansı kararlarını kabul etmeyince hangi savaş meydana geliyor? İkinci İnönü Savaşı meydana geliyor. O zaman bundan sonraki videomuz ne arkadaşlar? Barışı bırakıp savaşa devam ediyoruz. İkinci İnönü Savaşı. Bir sonraki videomuz İkinci İnönü Savaşı olacak. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Yine açıklama kısmında notlarımla birebir uyumlu sorularla destekli video ders notları kitabım var. Satış bağlantısına da ulaşabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar yine benim hocam YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.